Sakura, isn't it time for you to get going?
I know, I'm on my way out now. Sure, how long are you gonna treat me like a kid? I'm a ninja now!
Naruto'nun da bir zamanlar dediği gibi kedi canını senin.
Your Catra?
Yok, bunu başka biri demişti.
I said you're Catra.
Boss, I, uh, think you're talking about chakra.
Don't question me!
WatchMojo nokta com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü listemizde en iyi on Naruto savaşını sıralayacağız.
Look, I'm begging you! I don't want us taking each other down for vengeance anymore!
Bu listede orijinal serisinden devam serisi Naruto Shippuden'e kadar olan bütün savaşlara bakacağız. Ayrıca sadece anime dizilerine odaklanıyoruz, yani hiçbir film ve ana konuyla ilgisi olmayan ekstra bölümlerdeki savaşları bu listeye katmayacağız.
Looks like you've got a rival, Haku.
So it seems.
Ayrıca sadece Türkiye'de yayınlanmış olan bölümlere odaklanacağız. Yani her ne kadar Japonya'da efsane savaşlar dönüyor olsa da o kadar ileriye atlamıyoruz. Her şeyi söylediğimize göre güvende olmak için spoiler alarmını şuraya koyalım.
Sasuke could never lose to a guy like this! No way! What?
on numara Sasuke versus. The Five Kages, Naruto Shippuden.
Sasuke has always been all about vengeance! He's obsessed with it. It changed him.
Sasuke her zaman en akıllıca fikirlere sahip olmuyor. Kage zirvesine sızmak ve o Kage'yi öldürmeyi istemek gibi.
Guess what? Sasuke Uchiha is snuck in here. I wonder, where do you think he could be hiding right now? Any guesses?
Uchiha güçlü bir ninja falan biliyoruz ama cidden bunu başaracağını mı düşündü?
Has hatred completely consumed you, Sasuke? Have you really just become an ordinary criminal?
Ama yine de bazen insanların gururunun kırılması gerekir. Açık olmak gerekirse Gaara, Sasuke'yi bu yok edici yola girmemesi için ikna etmeye çalışır ama Sasuke reddeder. E hadi Sasuke'nin azıcık dayak yemesini izleyelim. En azından çocuk iyi savaştı.
You're finished now! Guillotine drop!
Inferno style! Flame control!
He's still moving.
Sasuke!
dokuz numara Sasuke ve Naruto versus. Haku, Naruto. Ana karakterlere antrenman yapmak için zaman verildiğinde neler yapabileceklerini görmek için hevesleniriz. Maalesef Sasuke için Haku'nun karşısına çıkmak gibi bir şey oldu. Ama Naruto uçarak günü kurtarmak için gelir. Ya da öyle bir şeyler işte.
You know how in stories the hero usually shows up at the last minute and then kicks butt? Well, that's what I'm gonna do right now!
Açıkçası pek bir şey yapamıyor çünkü Haku neredeyse tanrı klasmanında ve eğitim aşamasında iki ninja için bunu yapmak imkansız.
I'm behind you.
He transported himself. In an instant. How?
Neyse ki Naruto tahmin edilemez bir gol atmayı beceriyor ve dominant bir güç olan Kyuubi Naruto'ya ilk defa göz atmış oluyoruz.
Shadow Clone Jutsu!
No, don't!
You got a hundred mirrors? Then a hundred of me will smash them all! Then I'll find where you really are!
sekiz numara Kakashi versus. Zabuza, Naruto. Zabuza olmadan Haku hakkında konuşamayız ve Zabuza hakkında da Kakashi ile olan savaşını düşünmeden konuşamayız. Burada gevşek tuvalet şakaları ve kazara olan öpüşmeler duruyor ve işler ciddiye biniyor. Çünkü her zaman geç kalan ve yetişkin kitapları okuyan Kakashi belalı moduna geçiyor ve herkesi şaşırtıyor. Özellikle Sharingan'ı ortaya çıkarınca.
Will someone please tell me what Sharingan is?
İkili sonra tekrar karşılaşır ama karşılaşmaları trajediyle sonuçlanır. Çünkü genç takım yedi bir ninjanın hayatının çok zor olduğunu birinci elden öğrenmiş olur.
It happens in an instant, without sound or warning of any kind.
yedi numara Lee versus. Gaara, Naruto.
I knew that sooner or later we would have to meet, and I'm glad it is sooner.
Arkadaşlarınızı Naruto'ya bağlamak mı istiyorsunuz? Onlara bu nefes kesen savaşı gösterin.
Ah! Leaf Hurricane!
Takdir edilesi yeteneklerinin dışında Lee, aptal görüntüsü, fazla dramatik eğilimleri ve sadece Taijutsu'da yetisinin olması yüzünden biraz mazlum bir kişilik.
Even as fast as he is, Lee can't get anywhere close to him.
The sand! He's using it as a shield!
Aynı zamanda Gaara tam bir dinamo ve biriyle savaşmak için hareket etmesine bile gerek yok. Lee kesinlikle Gaara'nın kumunu alt etmeyi başarıp ona güzel bir savaş vermesi dolayısıyla kendisinin iyi bir savaşçı ve saygıdeğer olduğunu kanıtlıyor.
Over here! No, here! Good! A direct hit!
altı numara Naruto versus. Gaara, Naruto.
Only one can remain undefeated, and only he will feel what it's like to truly exist. Forget your friends and fight for yourself.
Sasuke'nin tek istediği küçük bir savaşa devam etmekti. Ne zaman kaotik oldu ki bu?
And that's exactly why you can't win.
Naruto'nun işi çok ama çok zor. Çünkü arkadaşlarını delice hem Gaara hem de Shukaku'nun ezici gücünden korumaya çalışıyor.
Show me your strength! Let me grind it into dust before your eyes!
Bu savaşı ilginç yapan şey ise hem Gaara'nın hem de Naruto'nun içlerinde kapalı kalmış canavarlar. Bu sebeple ikisi de aynı yalnız çocukluğu geçirmişler.
Naruto arkadaşları olmasa çok kolay bir şekilde Gaara gibi olabilirdi ve kararlılığı sayesinde Gaara'nın içine yeni bir değer yargısı aşılıyor.
I will not disappear. I will not cease to exist. I won't!
beş numara Sakura ve Chiyo versus. Sasori, Naruto Shippuden.
Sakura, do not fear. I am here with you. You just step back now, dear.
Gaara'yı Akatsuki'den kurtarmak için olan delice bir girişimde dizinin ana kadın karakterini içinde bulunduran aksiyon dolu bir savaş görüyoruz. Sasuke ve Naruto'nun yeteneklerini geliştirmesini izledikten sonra Sakura'nın parlaması için şans verilmesi hoş. Kendi gücü ve yaşlı Chiyo'nun kuklacılığını birleştiriyor ve bu muhteşem savaşta zekası ve yeteneklerini gösteriyor.
They dodged everyone. Impossible.
Sakura'nın savaşlarda yer alabilecek kapasitede olduğunu hatırlamak ferahlatıcı bir şey ama ne yazık ki fazla olmuyor.
Listen to me. I will get you! Do you hear me?
dört numara Team on Naruto ve Kakashi versus Hidan ve Kakuzu, Naruto Shippuden.
Three whole days without moving. I'm so ready to rampage.
Sakura ve Chiyo'da olduğu gibi dizinin diğer karakterlere de odaklandığını görmek güzel.
I'm on it.
Üzücü olansa bu savaşın nedeninin tamamen takım onun senseisi Asuma'nın ölümüyle ilgili olması. Takım Kakashi'nin onların liderinin yerine geçmesiyle birlikte Asuma'nın katilinden intikam almak ister ve takım yediye de destek olarak alırlar. Daha çok Naruto çünkü işin hepsini o yaptı aslında.
Well, just keep watching. Trust me, he's come a long way.
Güçlerinden Shikamaru'nun inanılmaz zekasına, takımın muhteşem beceriler göstermesine şahit oluyoruz. Sonunda Asuma'nın ateş iradesi sonsuza kadar yaşıyor. üç numara Naruto versus. Sasuke, Naruto.
Sasuke!
Bu kesinlikle birinci bölümün nasıl bitmesi gerektiğini gösteriyor ve hayır, ekstra bölümleri saymıyoruz. Birinci bölüm böyle bitti. Bir zamanlar Sasuke tartışmasız bir şekilde Naruto'yu korumak için hayatını riske atmıştı. O yüzden onları böyle birbirine dalarken görmek trajik olduğu kadar eğlenceli.
I know I said this already, but be honest with yourself, you've been waiting for this moment too.
Sasuke'nin neden gitmek istediğini anlıyoruz. Ama Naruto'nun arkadaşını geri getirip intikamın doğru bir şey olmadığını kanıtlamasını da görmeyi bekliyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde Naruto kaybediyor ve Sasuke Konoha'yı terk ediyor.
iki numara Naruto versus. Pain, Naruto Shippuden.
So you are Naruto Uzumaki.
That's it! Let's settle this!
Herkes derin nefes alsın. Bu seferki olağanüstü. Kafa bandınızı bağlayın, çakranıza odaklanın ve hazır olun. Hadi başlıyoruz.
Don't worry, I won't kill you. You are a precious Jinchuriki.
Elimizde Jiraiya'nın eski öğrencisi tarafından öldürülmesi var. Yaprak köyü yıkımı, ana karakterlerin öldürülmesi, aynı hoca tarafından eğitilmiş iki öğrencinin birbiriyle savaşması, yeni bir teknik, aşk itirafı, dördüncü Hokage'nin ortaya çıkışı, o kişinin Naruto'nun babası olduğunun ortaya çıkması, Pain'in hikayesi, köyün tekrar yapılması ve öf, neden ikinci sırada olduğu belli oldu.
First I'm gonna kill you! And then I'm gonna bring peace to the ninja world!
Oh, I see. That is noble of you. That would be justice.
Son kase Ichiraku ramenimizi içmeden önce yemek çubuklarımızı birkaç kavga için havaya kaldıralım.
He's absorbing my whole jutsu. That must be what he did earlier, too. There, behind you!
bir numara Sasuke versus. Itachi, Naruto Shippuden. Sasuke bu Ninja Festivali'nin dördüncü bölümünden beri kardeşini öldürmeye çalışıyor.
You're still too weak. You don't have enough hate.
Sefilce olan ilk karşılaşmalarından Sasuke'nin bütün anlamlı ilişkilerine sırtını dönmesine kadar hepimizin beklediği asıl şey buydu ve hayal kırıklığına uğratmadı. Bu kavga hem şiddetli hem de iki kardeşin eskiden paylaştığı bağı hatırladığımız için üzücü. Şaşırtıcı şekilde Itachi yüzünde bir gülümsemeyle ölüyor. İnanılmaz ve beklenmedik bir olay döngüsü öğreniyoruz ki Itachi en başından beri onu korumaya çalışıyormuş. Listemize katılıyor musunuz? Hangi Naruto savaşı size çalışıp Hokage olmaya teşvik etti?
Let me see if I can explain it for you.
Daha fazla top onlar için watchmojo nokta com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.
'Cause you were really brave. Hmm?